Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin sıcak gelişmelerini ve detaylarını sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Cenevre'de basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Terörsüz Türkiye süreci için mecliste oluşturulacak komisyona dair konuşan Kurtulmuş, nitelikli çoğunluğu arayacağız dedi.
Başından itibaren ben mümkün olduğu kadar az konuşarak e, ve çok dikkatli, hassas bir süreci yürütmeye çalışıyorum. Çünkü bu Türkiye için tarihi bir fırsattır. E, yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizin elli yılı terörle geçmiştir. On binlerce insanımızı kaybettik. iki trilyon doların üstünde maddi bir kaybımız var terör dolayısıyla ve Türkiye'nin ayaklarına bir büyük pranga olarak bunlar, bu vuruldu. Şimdi bundan kurtulmak için bir fırsat, tarihi bir fırsat ortaya çıktı. Ee, İmralı çağrıda bulundu. Örgüt dedi ki evet ben kendimi feshediyorum. Şimdi bundan sonra bizim başından itibaren söylediğimiz silahların bırakılmaya başlanmasıyla birlikte o zaman e, si, bu konudaki sorumluluk, sürecin takibiyle ilgili sorumluluk siyasi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçer. E, ve e, plan e, planlandığı gibi süreç e, devam ediyor. Her şeyden evvel bu komisyon ne yapacak? Bu komisyon örgütün silah bırakma süreciyle birlikte ortaya çıkan ihtiyaçlar konusunda yasal bir takım düzenlemeler yapacak. Bunları çok açık bir şekilde konuşacağız. Ayrıca burada e, e, çok önemli meselelerden birisi de kamuoyunun bu konudaki hassasiyetlerini, kırılganlıklarını göz önünde bulundurarak sürecin çok açık, şeffaf ve hep birlikte yürütül, yürütülmesidir. Bunun için diyoruz ki burada da e, altın oran Kürdün onuru, Türk'ün gururudur. Bunu sağlayacak şekilde, bunu ısrarla vurgulayarak söylüyorum. E, bunu e, sağlayacağız. Komisyon bir araya geldiği zaman e, rutin kararlarımızı vereceğiz ama nitelikli e, kararlar için de nitelikli çoğunluk, yani beşte üç çoğunluğu arayacağız ki bu hep beraber bütün e, katılan partilerin birlikte karar aldığı bir süreç olarak ilerlesin.
Rusya'da meydana gelen ve tarihte de yerini alan Kamçatka depremi Türkiye'de bulunan Karadeniz fay hattını etkiler mi? Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan oran verdi.
Üç kıtanın kesişim noktasında meydana gelen deprem dünyayı sarstı. Kamçatka'daki sekiz nokta sekiz büyüklüğündeki deprem tarihin en büyüklerinden biri olarak kayda geçti. Ardından birçok ülkede tsunami alarmı verildi. Depremin büyüklüğü altı Şubat'ta Türkiye'de yaşanan Kahramanmaraş depremleriyle kıyaslandığında otuz iki kat daha güçlüydü. Deprem bölgesi ve çevresinde önümüzdeki günlerde yedi nokta sekiz büyüklüğünde artçılar bekleniyor. Jeofizik uzmanlarına göre böyle büyük bir deprem komşu fayları da tetikleyebilir. Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, yüzde üç ihtimal verip Kuzey Anadolu fay hattına dikkat çekti. Depremle birlikte dünyanın ekseninin değişmiş olabileceğine dikkat çeken Ercan, yüzde üç oranında Türkiye'yi etkileyebilir dedi. Bu alan içinde bir hafta ile on beş gün içerisinde artçı depremlerin olabileceğine de dikkat çekti.
Fındık hasadına sayılı günler kala üreticinin gözü açıklanacak fındık fiyatında. Peki üreticiler fındık fiyatını ne kadar bekliyor? Detaylar haberimizde.
Fındık hasadına sayılı günler kala üreticinin gözü fiyatta. Ordulu üreticiler fındık fiyatının en az iki yüz elli lira olmasını bekliyor.
E, kolay bir iş değil. E, çok büyük emek veriyorlar. E, bundan dolayı biraz daha iyi olursa üreticinin de yüzü güler. Çünkü tüm Ordu halkı, tüm buradaki e, insanlar fındıkla geçimini sürdürüyor. Burada daha çok e, fındıkla uğraşıyor insanlar. Bundan dolayı da biraz daha yüksek olursa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Fındık hasadına sayılı günler kala üreticilerin hazırlıkları devam ediyor. Ancak bu yıl üreticilerin ortak gündemi sadece hasat değil, artan maliyetler ve yaşanan zirai don nedeniyle fındık fiyatının ne kadar olacağı. Peki her geçen gün beklentinin arttığı bu günlerde üreticinin fındık fiyatındaki beklentisi nedir?
üç yüz olarak düşünüyorum kendim. üç yüz. Yani şu an için iki yüz herhalde ama e, yeterli değil tabii ki. Emeğin karşılığı değil. üç yüz olursa seviniriz.
Üreticiler fındık fiyatının en az iki yüz elli ila üç yüz T L arasında açıklanmasını bekliyor. Bu rakamın altındaki fiyatların maliyetleri karşılayamayacağı düşünülüyor.
Fındık fiyatları ancak iki yüz elli olabilir çünkü çok büyük masraf bu. Tırpanın saati şey e, ne o patozun saati dört bin lira. Ortada fındık yok. Yani bir fındık yok ortada. E, işçi parası, gübre parası, şıfka parası, işte bilmem nesidir falan filan hiç kurtarmıyor. Sıfırdır fındık yani.
Öte yandan bazı bölgelerde yaşanan zirai don rekolteyi ciddi şekilde etkiledi. Don zararının yüksek olduğu kesimlerde üreticiler bu yıl fındık olmadığını belirterek bahçeye girmeyeceklerini dile getirdi.
Sonra ben de on tonluk bahçede hiç bahçeye girmiyorum. Fındık yok, yandı. Ama fındığın normalde üç yüz lira olması lazım.
Bir kilo fındığın işçiliğini geçen sene ben toplattım. E, bir milyar lira amara parası verdim. Bana hiçbir şey kalmadı. on ton fındıkta. Gitti öyle. Sadece ameleye verdim para. Yani bir önceki sene beş yüz elli liraydı amele. Geçen sene bin yüze çıktı. Sıfıra sıfır gittik.
Sezona sayılı günler kala hem fiyat beklentisi hem de rekolte endişesi üreticinin gündeminde ilk sırada yer alıyor. Gözler şimdi açıklanacak fındık fiyatına çevrildi.
Türkiye'nin son yıllarda fındık ihracatında dünyadaki başarı oranı ne? Yeni sezon hedefleri neler? Ulusal Fındık Konseyi Başkanı Cem Şenocak anlattı.
Mesela iki bin yirmi bir sezon, yirmi yirmi bir sezonunda iki yüz doksan iki bin ton ihracat yapmışız ülke olarak.
Hı hı.
iki milyar on milyon dolar getirmişiz e, ülke olarak fındıktan. Gene iki bin yirmi bir yirmi iki bir sonraki sezonda üç yüz kırk bin ton rekor ihracatımız olmuş. Ee, orada da gene bir milyar dokuz yüz seksen altı milyon e, dolar getirmişiz ülke olarak. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda e, bir milyar yedi yüz doksan beş bin e, getirmişiz. iki yüz doksan sekiz bin e, tonla, iki yüz doksan sekiz bin tonla. Bu yıl için e, beklentimizi söyleyeyim. Yani iki bin yirmi dört sezonu için beklentimiz üç yüz on bin, üç yüz on beş bin ton civarında e, ihracat. Yani şu an içinde olduğumuz yıldan bahsediyorum. Zaten şu an iki yüz doksan iki bin tona ulaşmışız bu hafta itibarıyla.
Evet.
Haftaya bu iki yüz doksan altı doksan yedi bindir pazartesi günü. Ee, önümüzdeki yani bu sezon Ağustos sonu itibarıyla beklentimiz üç yüz on on beş bin ton arasında bir ihracat beklentimiz var. Bunun da kabukluya tekabülü altı yüz ile altı yüz yirmi otuz bin ton civarında kabuklu ihracatı olacak. Rakam olarak da beklentimiz iki milyar altı yüze yanaştı.
Hı hı.
Yani iyi bir çıkış var baktığınız zaman e, ihracat e, rakamlar yükseldiği için. Burada da aslında e, biraz döviz kuru da destekliyor. Yani döviz kurunun stabil olması aslında ülkeye giren döviz miktarını da artırıyor.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan fındık toplamak üzere Ordu'ya gelen mevsimlik tarım işçileri kendileri için hazırlanan metip alanlarına yerleşmeye başladı.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan fındık toplamak üzere Ordu'ya gelen mevsimlik tarım işçileri kendileri için hazırlanan metip alanlarına yerleşmeye başladı. Kentin sahil kesiminde dört Ağustos'ta başlayacak fındık hasadı için belirlenen konaklama yerlerine ulaşan tarım işçileri çadırlarını kurdu. Fındık toplama döneminde tüketilecek yufkaların açılarak pişirildiği konaklama alanında ilgili kurum görevlilerince de çalışmalar sürdürülüyor. Şanlıurfa'dan kente gelen elli beş yaşındaki Ayşe Kırmızıgül yaptığı açıklamada hasat döneminde tüketecekleri yufkaların hazırlığını yaptıklarını söyledi.
Fındık toplamaya geldik. Şimdi yufa ekmek yapıyoruz. Orada bak ekmek yapıyorlar. Biz hepimiz hazırlık yapıyorlar. Her sene yirmi beş gün bir ay kalıyoruz. Ama bu sene azdır, bilin diyor azdır. Çok azsa yirmi gün kalır.
Altınordu ilçesine bağlı Saraycık Mahallesi'nde de oluşturulan konaklama alanına yerleşen işçiler hasat dönemi için hazırlıklarına başladı. Dayıbaşı olarak adlandırılan işçilerden sorumlu Recep Erez, yaklaşık yüz elli işçinin bulunduğunu, on on iki senedir de bu işi yaptığını belirtti.
Ben kendim daybaşıyım. Yaklaşık yedi sekiz ekip, yani yüz elli civarı yakın işi bulunduruyorum. Yaklaşık nereden bakarsan on iki on üç yıldır bu işi yapıyorum zaten. Yaklaşık bizim burada çalışma sürecimizin ortalama nereden bakarsan bir on beş günü on sekiz günü bulur diye düşünüyoruz. E, iş başlangıcı ayın beşinde olarak e, belirledik. Ayın beşinden sonra çalışacağız. İşin bitme şeyi olarak da düşündüğümüz tarih ayın e, on beş on sekiz civarı olarak düşünüyoruz. Metin alanında e, konaklarımız tamamlanmak üzere. Yaklaşık nereden bakarsan iki üç gün süreç içerisinde Şanlıurfa bölgesinden e, Mardin, e, Mardin Diyarbakır bölgesindeki bulunan işçilerimizin tamamının Altınordu çevresinde olmasını bekliyoruz, umuyoruz daha doğrusu.
Türkiye'nin farklı illerinde düzenlenen Türkiye'nin Kahramanları Projesi üretici buluşmasının on ikincisi bu sene Ordu'da gerçekleştirildi.
Ordu'da Türkiye'nin Kahramanları Projesi üretici buluşması gerçekleştirildi. Türkiye'nin farklı illerinde düzenlenen ve bu yıl on ikincisi düzenlenen Türkiye'nin Kahramanları Projesi üretici buluşması Marina Port'ta yoğun katılımla gerçekleştirildi. Deprem üssü değil, üretim üssü sloganıyla Kahramanmaraş'ta başlatılan proje, Malatya, Eskişehir ve Konya'nın ardından Ordu'da da hayata geçirildi. Ordu'da yerel üreticilerin dijital platformlara entegrasyonunu sağlamak ve satış oranlarını arttırmak amacıyla üretilen ürünlerin de standlarda yer aldığı etkinliğe Ordulu iş insanları katılım gösterdi.
Etkinliğin açılış konuşmasını Güvenilir Ürün Platformu Başkanı Celal Toprak yaptı. E-Ticaret Platformu Kıdemli Kurumsal İlişkiler Müdürü Sinem Süllü ise yaptığı konuşmada e-ticaretin büyümesinde yerel üreticilerin rolüne dikkat çekti.
Bu projeye biz e, başladığımız sırada tam e, o yani asrın felaketi diye nitelendirilen e, deprem gerçekleşti ve proje depremle birlikte deprem üssü değil üretim üssü olsun e, sloganıyla yürüdü.
Sizler, yani yerel, yerel üreticilerimiz bu e, temeli oluşturuyor. En güçlü temel yerel üreticilerimizden geliyor.
Başkan Güler, kentte üretilen birçok ürünün değerlendirilmesi gerektiğine de dikkat çekti.
Mazeret ve bahane ve şikayet gözümüzü bürümüş. Onun arkasına saklanıyoruz. Eskiden dere yolu deyin, dere yolunu yaptık. Havaalanıydı, havaalanı yapıldı. Onun için hazır olun. Uçuşa kalktık biz. Sadece kemerlerinizi bağlayacaksınız. Ve işte hazır uzmanlar burada. Biraz sonra da dersini alacağız.
OTSO Başkanı Karlıbel ise yerel üreticileri alıcılarla buluşturmak amacıyla bir araya gelindiğini belirtti.
Günümüzde zor ekonomik koşullar yaşanıyor. Biz de bölgemizde birçok istatistiksel değerin ortalamanın altındayız aslında. Buradan yeni bir atılımla yeni bir çıkış yolu arıyoruz. Demin verilen rakamlar aslında bize çok şey gösteriyor. Kooperatifleşme, birlikte hareket etme ya da kurumların el ele tutuşmasının bizi nereye götürebileceğinin aslında en güzel göstergesi. Ama aslında nihai bir hedefe çalışıyoruz. O hedef birilerinin ya da kendi soframız. Son, bu piramidin en üstünde doyma ihtiyacımız. Bu da gıda ile mümkün ve üretmek de mümkün. Ya başkasının tüketimine ya kendi tüketimimize çalışmak zorundayız. Dolayısıyla bu çok ciddi bir organizasyonla nihayete erdirilebilecek bir çalışma. Ama en çok da bilgi istiyor. Tüm bu çaba ve şartların sonunda bir final gerekiyor. O final de bilginin ışığında tüketiciyle pazarlamanın buluşması.
Program kapsamında kente katkı sağlayan iş insanlarına plaket verildi. Kente sunduğu katkılardan dolayı Ordu MÜSİAD önceki dönem şube başkanlarından iş insanı Servet Altaş'a şehire olan katkılarından dolayı plaket takdim edildi.
Samet'ciğim gel. Genç girişimcilerden Ordu'nun.
Güvenilir ürün etkinliği yerel üretim ulusal pazarda daha görünür olmasına katkı sağlamak ve üretici ile tüketici arasında doğrudan bağ kurmak amacıyla gerçekleştiriliyor.
Gürgentepe Gültepe Mahallesi'nde Ulubey Ohtamış'a da bağlantı sağlayan iki buçuk kilometrelik yolda sıcak asfalt çalışması başladı.
on dokuz ilçede yolların konforunu arttırmak için çalışmalarını belirlenen program çerçevesinde sürdüren Ordu Büyükşehir Belediyesi, Gürgentepe ilçesi Gültepe Mahallesi'nde sıcak asfalt çalışması gerçekleştiriyor. Gültepe Mahallesi'nden Ulubey ilçesi Ohtamış Mahallesi'ne ulaşımı sağlayan iki buçuk kilometrelik güzergahta gerçekleştirilen asfalt çalışmaları mahalle sakinleri tarafından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Toplam iki buçuk kilometre uzunluğundaki güzergahta yapılacak çalışmalarla vatandaşlar tozdan ve çamurdan kurtularak konforlu ulaşım imkanına kavuşmuş olacak. Kurban keserek sevinçlerini paylaşan vatandaşlar yapılan hizmetler için Başkan Güler'e ve ekibine teşekkür etti.
Başlandı. Allah'a şükürler olsun. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk senedir iyi bir tozla bir mücadele ettik. Bu mücadele de sabırla bekledik. Bitti. Şu anda herkesin gözü aydın diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Bizim yolumuz bir buçuk seneden beri artık milletten illallah çektik, toz duman. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Şu anda yolumuz yapılıyor. Herkes de memnun. Her zaman duacıyız.
Çok şükür Allah, Allah bitirmeye de nasip etsin. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da çok çok teşekkür ederiz.
Altınordu Belediyesi kent estetiğini bozan ve halk güvenliğini tehdit eden metruk binalarla mücadelesini aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Bu kapsamda Selimiye Mahallesi'ndeki iki metruk binada alınan önlemler eşliğinde kontrollü olarak yıkıldı. Altınordu Belediyesi kent genelinde uzun süredir kullanılmayan, çevre güvenliğini tehdit eden ve görüntü kirliliği oluşturan metruk yapıları ortadan kaldırmak için yürüttüğü çalışmalara hız kesmeden devam ediyor. Bugüne kadar Nizamettin, Şahincili, Subaşı, Selimiye ve Bucak Mahallesi'ndeki dört metruk binanın yıkımını gerçekleştiren ekipler, son olarak yine Selimiye Mahallesi'nde çevre sakinleri için tehdit oluşturan riskli yapıları ortadan kaldırdı. Altınordu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından mahallenin iki yüz dördüncü sokak ve Dik Sokak'ta bulunan yapılar alınan güvenlik önlemleri altında kontrollü bir şekilde yıkıldı. Mahalle sakinleri uzun zamandır huzursuzluk kaynağı haline gelen metruk yapıların yıkılmasından duydukları memnuniyeti dile getirerek Altınordu Belediyesi'ne teşekkür etti. Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede kent estetiğini bozan, çevre kirliliğine yol açan ve özellikle çocuklarımıza, vatandaşlarımız için ciddi güvenlik riski oluşturan metruk yapılarla mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Bu kapsamda Selimiye Mahallesi'nde bulunan ve yasal süreçleri tamamlanan iki metruk binanın da yıkımını kontrollü ve güvenli bir şekilde gerçekleştirdik.
Amacımız hem hemşehrilerimizin can ve mal güvenliğini sağlamak hem de mahallelerimizi daha yaşanabilir, sağlıklı ve çağdaş bir görünüme kavuşturmaktır. Özellikle terk edilmiş, kullanılamaz durumdaki yapıların kötü niyetli kişiler tarafından kullanılmasının da önüne geçmek bu sürecin öncelikli hedeflerindendir. Belediye olarak halkımızın huzurunu, güvenliğini ve yaşam kalitesini artıracak her adımı atmaya devam edeceğiz. Bu süreçte bizlere destek olan mahalle sakinlerine ve ilgili tüm birimlerimize teşekkür ediyorum dedi. Bugün yurt genelindeki tüm camilerde eller semaya, yangınlar ve kuraklık için açılacak. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş bugün yatsı ezanından önce yurt genelindeki camilerde yangınlardan korunmak, kuraklıktan kurtulmak, devletin ve milletin her türlü afetten muhafazası ve şehitler için dua edileceğini duyurdu. Şimdi bir sonraki haberimize devam edelim. Altınordu Belediyesi Park Harekatı kapsamında Şehit Piyade Er Murat Gözükan Park ve Çocuk Bahçesi'ni sil baştan yenileyerek çocuklar ve aileler için modern ve güvenli bir yaşam alanına dönüştürdü.
Altınordu Belediyesi kent genelinde çocukların güvenli ve sağlıklı ortamlarda vakit geçirmesini sağlamak amacıyla başlattığı park harekatı çalışmalarına devam ediyor. Kullanım ömrünü tamamlamış güvenlik riski oluşturan parkları tek tek yenileyerek modern oyun alanına dönüştüren Altınordu Belediyesi, Bucak Mahallesi'nde bulunan Şehit Piyade Er Murat Gözükan, Park ve Çocuk Bahçesi'ni baştan sona yenileyerek kullanıma sundu. Park ve Bahçeler Müdürlüğü koordinesinde yürütülen yenileme çalışmalarında ilk olarak parkın zemininde bulunan, zamanla yıpranan kauçuk yüzey tamamen yenilendi. Çocukların can güvenliğini arttıran bu çalışmanın ardından parkı yenileyen korkuluklar ve tel örgüler elden geçirilerek boyandı. Estetik bir görünüm kazandırıldı. Park içerisindeki basketbol sahası ise Ordu'nun sembol renkleri olan mor beyaz tonlarına büründü. Oyun gruplarının üzerindeki eski ve zarar görmüş yazılar ekipler tarafından titizlikle temizlenirken parkın çevresinde duvarlara yazılmış olan yazılar da boyanarak temiz bir görünüm sağlandı. Ayrıca oturma gruplarının da yenilenmesiyle birlikte park hem çocukların hem de ailelerin keyifli ve huzurlu vakit geçirebileceği modern bir yaşam alanına dönüştü.
on beş yıl içerisinde deforme oldu. E, parkımız gerçekten de e, çok kötüydü daha doğrusu. Spor alanımız, işte fut-, çocukların futbol oynadığı alanımız yenilendi, boyandı. Dış mekanın telleri değişti. Oturma banklarımız gayet güzel bir hale getirildi. Belediye Başkanımız Ulaştepe'ye teşekkür ediyorum bu çalışmalarından ötürü.
Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, park harekatı kapsamında kent genelinde belirlenen risk teşkil eden yetmiş parkı yenileyeceklerini belirtti.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Fatsa ilçesi Ilıca Mahallesi'nde bulunan Ilıca Irmağı boyunca yürüyüş yolu çalışmasını tamamladı. Irmak boyunca beş yüz metre uzunluğunda yürüyüş yolu inşa edildi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi vatandaşların yaşam kalitesini arttırmak ve sosyal yaşamı canlandırmak amacıyla Ilıca Irmağı boyunca yürüyüş yolu çalışmalarını tamamladı. Kırsal mahalleler ve imarlı alanlarda yapılan modern yollar sosyal yaşam alanlarını ve yeni birçok projeyle Ordu'ya basamak atlatıyor. Turizmin gözde mekanları da bu çalışmalar dahilinde daha da estetik ve konforlu bir yapıya kavuşturuluyor. Sağlık turizminin önemli merkezlerinden biri olan Ilıca Kaplıcası'nın mahallesinde yer alan ırmak boyunca beş yüz metre uzunluğunda inşa edilen yürüyüş yolunda çalışmalar bitirilerek vatandaşların hizmetine sunuldu. Ilıca Irmağı kenarında yapılan bu yürüyüş yolu hem kaplıcaya gelen ziyaretçilere hem de mahalle sakinlerine hitap edecek. Bölgeye yapılan yürüyüş yolu mahalleye estetik kazandırırken vatandaşlardan da oldukça beğeni kazandı.
OSKİ yaz aylarında yaşanan kuraklık ve artan su tüketimi nedeniyle içme suyu rezervlerinin azaldığını belirterek mahallelere dönüşümlü su verileceğini ve zaman zaman da kesintilerin yaşanacağını duyurdu.
Yaz aylarında yaşanan kuraklık Ordu'nun içme suyunu da etkiledi. Ordu'da yaz aylarında artan nüfusla birlikte su ihtiyacı kat ve kat artıyordu. Birçok bölgenin su ihtiyacı taşımalı sistemle karşılanıyordu. Bu yıl etkili olan yoğun sıcaklık ve kuraklık bu ihtiyacı daha da arttırdı. Ordu Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından yapılan açıklamada, yaz aylarındaki yağışların normalin çok altında kalması ve aşırı sıcaklıklar nedeniyle su kaynaklarında ciddi bir azalma yaşandığı bildirildi. Açıklamada buharlaşmanın artması ve nüfus yoğunluğundaki yükselişin su ihtiyacını daha da arttırdığına dikkat çekildi. Yaşanan su sıkıntısını yönetmek amacıyla mahallelere dönüşümlü su verildiğini belirten açıklamada, zaman zaman kesintilerin yaşanabileceği konusunda da vatandaşları bilgilendirdi. OSKİ yetkilileri kesintileri mümkün olduğunca kısa sürmesi için ekiplerin sahada aralıksız çalıştığını ifade etti. Vatandaşlara çağrıda bulunan OSKİ, sulama, araç yıkama gibi zaruri olmayan su tüketimlerinin sınırlandırılmasını istedi.
Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar burada olacağız. Buluşmak üzere.